E, aynı zamanda da e, bu engellilerle alakalı erişilebilirlik konusunda her yere erişilebilirliğimiz biraz daha e, acelelikle e, bazı hususlara daha dikkat edilirse, gerek rampalar gerek kılavuz yollar, e, işaret dili bilen kurumlarda rehberler e, gibi ulaşılabilirliğimiz sağlanabilirse, duraklarda ses sistemi, yerel yönetimlerde, işte otobüslerde ses sistemi. Geçen e, şoförlerle birlikte belediyede bir e, şeydeydik, seminerdeydik. E, bununla ilgili çalışmaları da biz rica ediyoruz sizlerden dile getirmenizi.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah. İşte biraz önce de ifade ettiğim gibi Sayın Başkan, <clears throat> bununla ilgili e, bizim de bakanlık nezdinde e, gerekli görüşmelerimizi yapacağımızdan emin e, olabilirsiniz. İnşallah bu e, hususu e, Bakan Bey'e bizzat ileteceğiz.
Allah razı olsun.
E, çünkü Kütahya Engelliler Spor Kulübü de bu anlamda gerçekten Türkiye çapında e, büyük başarılar e, kazanmış, e, kazanmaya da devam ediyor. Sizin e, önderliğinizde, liderliğinizde çeşitli organizasyonlar Kütahya'da da e, yapılıyor.
Estağfurullah. Tabii ki.
E, ulusal e, çaptaki organizasyonlar. E, bunların daha da sıklaştırılması tabii bu imkanların artması e, vesilesiyle e, olacak. İnşallah bu konuda da e, gerekli e, girişimlerde bulunacağız. E, sizin her zaman yanınızdayız.
Çok teşekkür ederiz.
Yani engelliler sadece üç Aralık e, Dünya Engelliler Günü'nde hatırlanmamalı.
Sağ olun, sağ olun.
E, engelliler e, yılın her günü e, hatırlanmalı. E, AK Parti'nin de e, şu anda özellikle engelliler konusunda yapmış olduğu bu yılın her döneminde engelli kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın e, gerek sosyal imkanlardan gerekse e, diğer imkanlardan alabildiğince faydalanabilmesini sağlamak ve yılın her gününün bir engelli e, günü olduğunun bilinciyle e, hareket etmekten e, ibarettir. E, bu anlamda inşallah e, sizlere olan desteğimizi e, tekrar yineliyorum. E, sizlerin de bu anlamda bizlerle olan irtibatınız ve desteğiniz için de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, bir mukavele. Biz teşekkür ederiz.